Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle P U B G Mobile oynayacağız. Ele bak. Eslem hadi hazır ver. Ne? Arkadaşlar karakterim böyle Eslem ben de cıbıldak gözüküyor ama normalde cıbıldak değil Eslem'de de ben cıbıldak gözüküyorum. Kardeşimin adı Eslem. Yani bilmeniz bilmiyorsanız e, bilmiyorsanız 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 bilin. <laughs> Akıllı olun, aklınızı almayı olmayan aklınızı. Arkadaşlar son maçı kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar biraz uzun olabilir video diğer videolara göre. Lan herkes Türk. Arkadaşlar kardeşimin adı Hatice değil bu arada. Bir numara da kardeşim. Hatice değil adı. İşte öyle hesaptan dolayı işte. Eski bir hesap da. Annemin eski hesabı. Yani eski bir hesap derken anamın eski hesabı işte. Takım hazır. Bir kişi A F K hocam sayılmaz. <laughs> Hacı sizi seni takip ediyorum. Hmm, nereye atlak? Şu kulapaçı kanka Gatka'ya kadar gidemeyiz ha. Orası koyu olur aslında. Ne yapalım mesela bir yer yok. Hmm. Atla dedim atlayacağım. Atla. Düzgün. <laughs> Kanka bütün takım seninle geliyor. <laughs> Aferin. Üç de sen bizde geliyor. Kanka nereye iniyorsun ama ya? Saçma sapan gidiyorsun bu arada. İki numarayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Ölme challenge. <laughs> İnşallah hiç kimse atlamaz. Kesin yüz kişi birlikte. Aha gördüm biri atladı. Akşam on milyon kişi birlikte atladılar. Arkamızda tam dibimizde adamlar var. Ben şurada iki tane üç tane ev var, oraya atlayacağım. Evet arkadaşlar, kardeşim oyundan düştü girme telaşlarıyla birlikte.
Eymen beni korumazsan sil oyunu Eymen. Eymen beni korumazsan sil oyunu.
Ben tam oradayım.
Eymen beni korumazsan sil oyunu Eymen.
Tamam lan geliyorum. Eslem birliği <laughs>
Üçün yanındayım. Üç ve beni koru Eymen. Orada adam vardı, orada adam vardı.
Ben de on beş mel. Ben de on beş mel. Evet Eslem şey koydu. Start.
Giriyorum.
Baş verildi. Size geliyor. Size mi geliyor bu?
Ay.
Lan hangi şerefsiz bu? Bize bana sıkan. Seni koruyacağım diğerlerinde.
Ta.
Tek. Araba.
Geliyorum abla.
Kardeşim gelecek. Ama ben bu insanları, ben Eslem'i koruyacağım. Kilimi bırakmam.
Kanka.
Zaten doğru benim oluyor da.
Oh. Dur dur be.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyor, geliyor, geliyor.
Dur dur.
Gerizekalı.
Elleme mermi yok. Yaklaşın yaklaşın.
Eslem.
O silahlı silah yok zaten.
Adam bana bak. Tam dört geliyor zaten. Sen de hançer. Aa adam var, adam var. Hem de arabalı var. Arabalı. Arabalıya geldik. Taramalı bir tane var mı? Ben pompalıyla vuruyorum adamlara. Kalibre var mı?
Ya kilimi çaldı.
Ben çalmadım. Ben hiç kimseye kesmedim. Bir kişi kestim, onu da ben.
Kıyafetimi
Ben de kıyafet. Yok. Burada adam mı vardı? Kanka o kadar adam kestim, hiçbirinden mutlu olamadım şu anda. Aha A K M'yi buldum. Şansa bak. Ama ben pompalıyla geleceğim. Yakından bir adam falan çıkar diye. Dürbün falan da yok ki. Neyse ben böyle atış şey yapmayı seviyorum. Arkadaşlar C S oynamaya hazır. C S oynamaya hazırlık yapıyorum. Ezem orada araba var bir tane.
Ben sadece bilmiyorum.
Aha.
Çok kalabalık.
Ezem başka yer yoktu ki. Oraya yetişmiyorum normalde.
Aa, arkanda.
Oraya kadar yetişmiyorum.
Arkanda arkanda.
Ne?
Arkanda.
Nasıl arkamda ama? Nerede?
Arkanda.
Adam yok. Adam ölüyor adam. Adam adam yok lan burada.
yirmi tane çıplak adam var.
Bir milyon tane cıbıldak adam.
Çek.
Cıbıldak adam nerede lan?
Evet kırk tane kişi var. Seçemiyorum ki.
Kanka cıbıldak adam yok.
on iki.
Adam yok ki. Ben hiç göremiyorum yani. Nereden sıkıyor lan?
Nerede? Nerede?
Gerizekalı. Nereden sıkıyor bu?
Binanın içinde olması gerekiyor sanırım.
Tamam öyle.
Dur bakalım.
Buraya pusmuş mu bakalım?
Şuradan su. Ay anasını.
Pusmamış buraya bir yere. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok, bu benim mi? Benim gıcığım ama. Yakınlardalar ama hiçbirini göremiyorum. Hiçbirini göremiyorum ya. Hop!
Abi dur bana sıkıyor.
Çatıda gerizekalı.
Çatıda mı? Aa.
Bombam bombam bulsaydık keşke. Yanlarda da adam var işte.
Bomba falan yok ki.
İniyor iniyor iniyor.
Gördük gördük görün.
Aşağı iniyor.
İnmez lan o kadar mal değildir. Botsa.
Aldım.
Aldım adamı da canım çok az. Aldım adamı canım çok az. Yok canım.
Oha A K M var. Ama mermi yok.
Aldı. Ha, benim de canım yok.
Nerede? Eymen lootlanmam lazım acil, var mı?
Burada bir tane adam loot'u var.
Yukarıda mı?
Ultisi var adamın.
Yukarı kat mı? Ha, biliyorum.
Evet yukarı kat. Ultisi var adamın.
Geldim geldim geldim.
Bütün darp malzemelerini kendime sarıyorum. Tamam yeter bu kadar.
Ben de A K M.
Paraya bak paraya. Tamam güzel para da aldık. Bende A K M var ama pompalıyı kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü yakınıma çok adam giriyor. Adam pusmuş bu arada.
iki yüz mermilik uzun var.
Gitmiş pusmuş. Nerede lan bu? Arabalı. Arabalı pus. İnşallah bizim oraya girmez. Adam bence her yeri.
Orada orada orada. Hatta dur.
Aha dur geliyorum.
Şurada.
Bu tarafta ses var.
Hı, iki kişiler.
Aha düzgün yap.
Bom. Ezdim. Kilimi çalmayın.
Bir kişiyi mi ezdin?
İki kişi yan yana değiller.
Hakikaten zaten kill çalınmıyor.
Takım değiller.
Bir tane çaktım. Bye.
Onu da ezdim.
Bunu da ben alayım ama iyi bir vurdum yani. Ben canının yarısını ben vurmuşumdur. Öyle bir vuruş. Ama sana saymış olabilir.
Asist yapacağım.
Aa bana vurdu.
Ya ama ben öldüm.
Sana saydı. Sen bir kişi ki ben sana...
Hop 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 bak burada.
Onu sen al. Onu zaten bana kabul etmez. Ben şuradan bir lootlanmam lazım benim.
Hoppa. İki.
Aynen. Pompalıyı değiştirme vakti geldi sanırım. Değil mi Eslem?
Bu ne?
Pompalısını yapalım açık.
Şunu Uzi'yle değiştireceğim.
Şurada bir tane araba var.
Şunu Uzi'yle değiştireceğim. Ben de Uzi mermisi var.
A K P. Sende de mi A K M var? A K M mermisi var mı ya?
Hı. Dur bakayım. A K M mermisi yok işte. Ben de ondan dolayı koyuyorum. Aynı A K M'yi ben aldım senden. Sendeki A K M'yi ben aldım.
Bende A K M var da. Mermisi az.
Yok kanka bundan da bir bok yok.
Pompalıyı geri almayacağım bu arada.
Kanka şu galeride araba var.
Aa şurada da araba var. Ben şuradaki arabayı alacağım.
O benim. Oradaki işte onu gösterdim.
Mavisini.
Galerideki araba var.
Bu arabayı alacağım işte. Bunun hem de güzel ha, modifiyeli araba.
Modifiyeli araba.
Modifiyeli modifiyeli işte. Bizim de öyle.
Ya abi yakışma.
Pardon canım benim, pardon ya. <laughs> Canım ya.
Üç nerede?
Acık benden duman çıkıyor zaten, senden çıkmıyor. Üçü alma, üç değil dört.
Hoppa.
Al onu.
Bim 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 mum mum mum.
Buçun. Kuçu butucu var. Allah. Bu ne lan?
Lut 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 lut.
Ne yaptın lan siz?
Bana mı sıktı lan o?
Üç kişiler kanka. Birini baydım.
Kanka otomatik sıkıyorum.
Olsun, onu sen al.
Ya kanka canım at.
Onu aldım. Tamam ben iki kill iki kill aldım bu arada gerçekten. O adamı ben baydım. Diğer adamı zaten tek başıma ben kestim. Hak ediyorum yani oradaki iki kill'i. Hiçbir kimsenin de killini çalmadım. Doğru mu?
Ben de dört. Dur ama dur ben önce bir sağlık basmam lazım.
Ben çok az can bassam yeter.
Tamam.
Benim bu arada o cücük cücük iyileştirenlerden bile beş tane var bende.
Ben de bakayım onlardan on tane var.
Bir beş tane.
Benim arabam, arabişimi çalmayın. Bu benim arabişim. Bu arada bu Biden bana geldi ama sana gelmedi.
Evet, baydıkların sana geliyor.
Kanka arabayla daha demin sekiz tane kill çaldım.
Kanka dördü, dört de şu mavi arabaya gidiyor.
Ha.
Hep birlikte arabalı çete gibi gideceğiz, tamam mı?
Kanka dur, üç nerede? üç geberdi mi?
Kanka üç zaten bot. A F K. Görmüyor musun? Gri olanlar A F K oluyor.
Kurtar.
Hadi Eslem dört de bindi arabaya.
Belki sevaba girer.
Kanka ya arabaya binemez zaten. <laughs> Sukula gidelim mi?
Ha.
Dörde gidelim. Dördü iyi oynuyor gibi.
Önce dört bitsin o zaman. <gasps> Adam var.
Nerede?
Binanın arkasında.
Tabii de anda ortasındaki adamın bak. He, şuradaki araba. Çarpmasam arabaya. Vur adama.
Hmm.
Bu ne tumudu? Lan? Tam ucunda yerindeydim.
Arkamdan araba gidiyor.
Vur vur adama, vur vur.
Araba gidiyor.
Baydım adama.
Ya.
Hani onun ortasında? Arkadaşlar yani babam o.
<laughs>
<laughs> Neyse. Eslem şuna iyileştirsem mi ben mi iyileştireyim? Eslem sen kaydırdın mı?
Bana gelmedi.
Reddedeceğim.
Sen kapatmayı unutmuş olabilirsin. Kapatma tuşu var.
Kapattım ya. Kapat. Adamı iyileştirdim.
Gerizekalı bize bir şey atmasın artık.
Kanka sen nereye gittin? Ben dördü iyileştirdim. Dördün canı almış. Kanka geliyorum.
Kanka gebereceğim ben.
Kanka geri kaç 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 geliyorum o tarafa. Sen bizden çok uzaklaşmışsın.
Tamam tamam. Evet.
Drop'un oraya gitmişsin hem de.
Drop mu vardı?
Evet orada drop var oralarda.
Adam aldım.
Aynen kanka dibinde drop var. Ananı. <laughs> Nasıl gidiyorum lan?
Anladım nedenini.
Arkadaşlar sizinle ilgilenemiyoruz ama. Yani şimdi. Ya sen nereye gidiyorsun? Ben geldim ben geldim. A- arabamı da ebesledim.
Gel gidelim o zaman. Arabam.
Arabamı ebesledim.
Arabam.
Eslem birazcık bekle işte Eslem.
Hmm, arabam.
Sen öyle yaptığın için bir öyle ölümün ucundan dönüyorsun. Vız gibi giderim. Ah, ah, vız. Vız vız gibi giderim. <laughs> Arkadaş.
Ee, kapandı tablet.
Aç.
Şeydi, arabamı çalmasınlar.
Eslem oraya kadar gitmişsin tek baş. Geliyorum o tarafa. Drop mu var? Kanka drop var da diğer taraflarda. Drop'a gidelim mi? Ananı! Aha döndüm.
Kanka bu düzlükte bir şey olacaktı. Adam olacaktı böyle. Üf.
Aynen on milyon tane adam olacaktı. Tek tek giderdin.
Hep, hep de hepsi yan yana olacaktı. Ay ya.
Uy tek tek giderdi değil mi?
Bak onu drift atılmıyor.
Vay.
Düşman araba.
Nerede? Düşman araba mı?
Ezeceğim ezeceğim. Hemen gir.
Düşman araba nasıl edilsin?
Ben ben çıktım arabadan o.
Hı, neredesin? Nerede lan bu gerçekler?
Başka bir tane daha düşman araba var. Bana bak vuruyor bak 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 gerizekalıya bak.
Al onu. Al gevşeyin kendisini. Şuradan bayağı bir loot'tan loot'a ihtiyacım var.
Şurada. Burada uzakta da araba vardı.
Başka birinin mi?
Evet.
Dört o tarafta, school taraflarında yine.
Dur cam basmam lazım.
Benim canım Aa, bir tane sağlık şeyim olmuş. Garanti sıkıntılı durumlarda onu basmam için onu yana alıyorum.
Ah.
İleride şey var, senin arabandan var. Ama bu araba daha kapalı olduğu için vurması daha zor oluyor o arabada. O arabanın bir tek çatısı açık açık olan versiyonu bir. <gasps> Alan dışındayız. Alanın bayağı dışındayız. Bir teslim alanı.
Çok değil mi o?
Çok değil ama arabayla olduğumuzda hatta ışık hızında gidiyor değil mi? Dört hızlıca arabayı, arabayı kucağında geliyor bu arada dörtte.
Hı. Dört araba aldı mı?
Var var ya adamı. Adamın da arabası var.
Ee, sürüyormuş gibi gözükmüyor. Alsak mı dördü?
Bakın. Kanka ama dördün, dört arabasının yanındaydı. Ay geliyor geliyor. Araba sürüyor şu elinde şu anda.
Nereden biliyorum? Ben de gözükmüyor.
Arkaya bakın. Arkaya bak be. Dört.
Ha evet evet tamam.
Duruyor.
Anladım geldim.
Nereye gidelim? Şu evlerde durmayak değil mi?
Bilmiyorum.
Nereye gidelim ya? Alanın ortalarında bir yer var mı? Yok ki. Alanın ortalarında şehir.
Dur. Dur.
Studying Range diye bir yer var. Oraya gidelim. Ben orayı işaretliyorum. Hem orada market falan da var.
Ya senin turuncu, o, onun turuncu arabası var ya, ben onu istiyorum.
Bir şeyler alırım belki.
Turuncu.
Aynen o bayağı güzel duruyor.
Ya da kırmızısı çıkarsa falan.
Hı hı.
Kırmızı çıkarsa benim.
Hmm. Kanka ben Shelter'a gitmek için yolu takip etmeyeceğim bu arada. O tarz yola götürüyor da benim benim benimkinin benzini mi gitti? Yeterli yakıt mı yok? Nasıl olur yok?
Yakıtın var mı?
Benim benzinim yok. Benzin aldın mı sen?
Ne? Yok. Gel bir az sonra çıkar bir yerden. Neyse yeni araba buluruz.
Ya buralarda araba vardı işte. Keşke alsaydım.
Neyse hadi gel sen bir buluruz.
Ayrıca burada araba çağırma mekanı var.
Uy dur dur. Al bu senin olsun. Ben lütfen kendime çağırayım. Ama hayatım boyunca hep araba çağırmak istemişimdir.
Kanka araba çalma mekanı değil. Araba... Kanka senin tekerin patlamış.
Ne?
<laughs> Ben de diyorum bu adam neden bir tane dur şey yapmaya çalıştığı zaman şey yapıyor.
<laughs> Ben çağıracağım ben.
Kanka buradan açılıyor.
Herkes ayrı ayrı çağırabilir mi?
Sanırım. Ben kendime bir tane sen iç çağır. Çağır.
Bu.
Tamam. Bas.
<gasps> Üf yakıyor be. Ben çıkıyorum şimdi sonra sen.
Tamam. Aa geri getirmiyor mu? Enerji içeceği varmış da. Evet hiçbir şey yok Eslem, geri gelmiyor.
Olmuyor. Gel sen bir bil, ben size sana bulurum.
Senin eski arabanı.
Şu köyden bulunur, gel gel.
Şey, aa doğru, onun tekerleği patladı.
O, o gitmiyor, gel. Gel.
Eslem şu köyden bir tane benzin alalım da.
Yoksa da araba alırız.
Hı hı. Yolun etraflarında ille bir araba oluyor. Dur. Bak dur şurada. Güzel oldu ha yine araban çekil. <laughs> Artık tekeri patlak arabayla gitmiyorsun. Benzin şu ana kadar yok.
İlla çıkar.
Benzin yok şu an. İlk binamızın ilk katında benzin yok. Yok benzin bulamadım.
Gel.
Şu an benzin yok. Tam da.
İlla çıkar kanka.
Bizimki adam kesiyor bu arabayı. Bizim karşımızda adam kesiyor. Çıkmıyor ki.
Ben altı kişi kesmişim. Sen de altı.
Ben de altı kişi. Eslem bir de eşit eşit gidiyoruz bu arada.
Şurada vardır belki lan.
Hadi gidelim şu köprüden geç.
Gidelim mi?
Gidelim Eslem. E bizim, benim işaretlediğim yere gidelim.
Köprünün kar Köprünün karşısında yer var.
Kanka. Benim işaretlediğim yere mi gitsek?
Araba bulmaya çalışıyor kardeşim.
Ha. Git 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 git.
Görüldü mü var? Yok.
Ha.
Olmaz.
Araba değil bu. Geç geç.
Pardon. Şu köyde kesin vardır var.
Benim dürbünüm var mı? Ben ona bakayım bir. Benim dürbünsüzlüğüm var.
Şu köyde var mıdır lan araba? Oradan geldik herhalde.
Araba o taraf. Hayır kanka oradan gelmedik. Rozhok orası değil. Liman yani. Limanın da etrafında öyle evler oluyor. Öyle yerler.
Oraya gider misin? Orada var mıdır? Gidelim mi oraya?
Bakalım. Oradaki yollara bir bakarım. Şehir yollarında biliyorsun araba çok çıkıyor. Eslem şehir yollarında. Aa bak orada araba var.
Bin bakayım.
Hem de aynısından.
Dur dur. Binseydim bari.
Eslem sen saçma salak yerlere bir şekilde gidersin vallahi. O yüzden.
Uy kanka araban çekilmiş. Keşke benden aynısı olsun.
Ay. <laughs> Eslem aynısı değil mi ya?
Bin hadi bin.
Tamam biliyorum.
Hadi gidelim. Dur bir yer ayarlayalım.
Vın. Nereye arıyorum ya?
Ha, ben de aynı yere ayarladım.
Kanka.
Ben, ben de sen, senin gözükmüyor. Ah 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 adam.
Adam elde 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 elde.
Uzakta ama.
Sekili. Aynen elde koş koş.
Vuruyor vuruyor. İki mi?
Alamadım. Nasıl nasıl kaçtın ama?
Oha ben de alamadım. Hatta canımı azalttım.
Oha ya.
İn lan in. İki kişiler çünkü.
Aa birini baydın değil mi? Nerede o?
Aa, aldım birini.
Nerede o biri?
Bilmiyorum. Oo yanımda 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 yanımda.
Bende bu.
Bilmiyorum, sıktım sadece. Sadece sıktım.
Ha Eslem ya. Eslem iki kilimi, kilimi çaldın ya.
Özür dilerim. Ne varsa sıktım. Oy bir dakika bir dakika. Benim silahım yokmuş amına koyayım. Uzi ile oynuyormuşum nereden beri.
Ben de diyorum buna yok <laughs> diye vuruyor. Tabii kapandı.
Korunur.
Koru.
Arabayla aşağı kayıyorsun. Aşağı kayıyorsun.
Hı. Hı, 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 hı. Loot'una bakayım ben bu adamın.
üç x dürbünüm var.
Burada örtüklerimi bırakmıştın salak.
Oraya bakmadım ki. Oraya alamadım hatta direkt adam.
S L R'ye keskin nişancı mı?
Ne?
S L R keskin nişancı mı? Aynen keskin nişancı. Tek tek vuruyor.
Bir dakika bir dur.
Kanka ben keskin nişancı şey buldum, bir de üstüne dört buldum. Aferin sana.
Kanka nereye gidiyorsun?
Almamışsın. Gitmiş almamışsın yemin ya.
Kanka nereye doğru? Geri geri.
Hı hı hı. Benim işaretlediğim yer şu an alandan ortası değil kanka.
Gel dostum.
Arkamızdan bir de çıkıyorlar.
Gördüm. Adamı değil işareti gördüm.
Kanka sana da. <laughs>
Ama bu işler hayat kısa yavrum. Uçuyorum.
Ay kanka. Kanka kayanın üstüne göt gibi düştüm. Ne oldu biliyor musun?
Sen görsün.
Kanka dur, sağlık basmam lazım. Ne oldu biliyor musun?
Sağlık basarken gidebiliyorsun.
Oyun oradan.
Kanka
Yo gitmiyor şu an, basmıyor tamam.
bak şimdi ilerlerken sağlık tuşunu tıkla.
Yok.
Sende niye olmuyor? Bende oluyordu valla. Üç gebermiş yani. Belliydi. Şöyle bir alt bir dur. Tam ortası değil artık. Ben bir daha atayım koyayım.
Aha adamı görüyorum.
Kanka bir şanssızız bu arada da. Adam görünüyor mu?
Evet kankam. Hem de gerçek dürbünle o kadar güzel görünüyor ki. Onlu gibi çıkıyor kanka. Ondaki karıncaları bile görebiliyorum.
Bende de üç iki. Nerede lan o pislik?
Kanka birini baydım zaten.
Uzuyorum göklerde kartal gibi.
Kanka birini baydım ben bu arada. Birini baydım. Birini baydım. Kanın da senin olsun. Kanka gittim.
Nerede ki?
Kanka geri zekalısın sen. Arkadaşını iyileştiriyor işte.
Nerede ki? Ben görmedim adamı.
Hı hı. Adamın yanına keskin nişancı silahıyla gidiyorum.
Bana vuruyor bana.
İkisini de aldım ya. Burada iki x de varmış. Alayım ben şunu.
Oğlum iki iki var.
Hı. U M P'ye takacağım.
Kanka o kadar kullanıyorsun ya.
Aynen ki taramalı oldu. Oo üç x de varmış. üç x'e geçelim bakalım U M P'de.
Oğlum değiştirirsin lan öyle bir durumda.
Geçiyorum. Kanka sen ta neredesin ya?
Kanka akıllı olsaydın adamları vuracağım diye kalmasaydın.
Hmm.
Ben şimdi kaçar.
Aa kanka ne yapayım? sekiz kilo oldum. Ne oluyor lan?
Havada takla attım ondan dolayı.
Arkadaşlar biz video çektiğimizi unuttuğumuz için.
Aa bir şey oldu. Unuttum. <laughs>
<laughs> Aa, o işte arkadaşlar ağladı. Ne oluyor lan?
Biz çok doğalız.
Mesela arabayla ben neden ters takla atıyorum?
Biz çok doğalız arkadaşlar. Video çektiğimde unutarak normal bir biçimde çekiyorum. <gasps> Kanka sana.
Ananı.
Kanka bunun kafası kapalı halde buldum.
Al. Ananı.
Kanka istersen bunu alabilirsin.
Ben onu alacağım bu arada. Dört kişilik bu araba.
Ee, tek başına.
Dört nerede bu arada?
Aa, dört kişilik demiştin. Dört aklımıza geldi.
<laughs>
Hadi gel dördü alalım.
Dördü alalım aynen. Hadi iki kişi birlikte gittiğimiz yollardan geri dönerek dördü almaya gidiyoruz. Aa!
Canım sık.
Bunu
Çünkü hemen oyunda canımız sıkıldı. Lootumuz var, arabamız var. Gidecek yerimiz yok. Alan küçük, adam yok. Kilimiz var. Canımız sıkkın.
canımız var. Ne yani ya? Mavi alan bile uzak.
Canımız sıkkın. Dört, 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 dört.
Dört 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 Allah dört dört. Ne oluyor? <laughs>
Bana bildi.
Tamam ben de gidiyorum.
Kanka benim turbo var.
Benim de var.
Yetişti mi? <laughs>
Sen benden önce başladın geri zekalı.
Yetişti. Wow.
Oy ya sen saklattın. Oy adama. Ben bu kendime edit yapacağım.
Kanka çok
Her gün böyle diyorum ama bir tane bile editim.
salak atladı.
Canı da canı hiç azalmamış. Bu çok garip.
Biz takla attık, biraz duraksıyor ya araba takla attıktan sonra.
Kanka burada benim arabamı görebiliyoruz. Çok yavaş olduğumu düşünerek eski arabamı geri dönüyorum.
Ka- canavar kamyon.
Nerede? Kanka geliyorum. <laughs> Hayır. Hiç bırakmayacağım bu kamyonu. Amına koyayım.
Hemen ben arabayı daha demin yaktım.
Etsem kamyonunu ezerim. Hı, hı.
Ben arabayı yaktım.
Hı, hı, hı. <laughs> Bu da.
Hemen hayır hayır gel gel geleceksen gel.
Hı.
Oo kasaya oturduk kanka çıplak.
Geliyorum. Kanka geliyorum.
Gerizekalı.
<laughs> Geliyorum.
Her bir bineceğim mi?
Seni patlatacağım. Bineceğim tabii gerizekalı. Adamlar nerede? Tohuma sahip adamlar nerede?
Salak gidiyor. Mevlana gibi.
<laughs>
Adam neden çıktı biliyor musun?
Neden?
Çünkü sabahtan beri daha demin havada uçan
Bir arabaydık.
attım.
<laughs> Kanka dur, Eslem alana gidiyoruz.
Bu bu
Eslem alana kaçıyoruz.
etti karım etti karım.
<laughs> Düşman araba. Birinin kafasına vurdum kanka. Kanka! <laughs> Dur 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 kanka. Kanka ne yapıyorsun ya? Senin ne bok yapamaz ya. Kanka şuraya çek ya.
Dört ya arabayı
Bu drop var.
kaçalım.
Kanka <laughs> zaten yarısı bize. Dur. Ben yapacağın için ben drop'u alıyorum gerizekalı.
<laughs> Nereye gidiyorsun ama ya?
Mi, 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 mi. Hayır, drop benim olacak.
Hı hı.
Salak dördün olmamalı.
Kanka drop orada diyor. Aa burada da bir tane drop var.
Mi, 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 mi.
Kanka burada da drop var.
Oraya kimse geliyor mu?
Kanka burada buraya biri gelmiş.
Alabilecek misin? Bok gibi değil.
Bir bok da almamış ki.
İğrenç değil mi?
İnce al orada ne çıktı?
Dört toplam şey. Dur dur çalacak. Arabamı çalacak. Siktir gitsin öyle.
Hı. Hı, hı, hı. Benim arabam ha dört tekerlekli. Dünyanın en yakışıklı arabası.
Kanka burada da hiçbir şey yok. Kanka çık! Ya hayır Eymen! Çık!
Ne alaka?
Videosun bak. Ne kadar şerefsiz olduğunu görürsün.
Evet.
Dört sürüyormuş. Tamam.
<laughs> Lan ne oluyor? Arkadaşlar ebesleniyoruz sanırım. Gelin lan buraya gerizekalılar.
Eymen gel bana çarp. Eymen bana çarp. Bana çarp.
Öleceğim. Öleceğim diyorum. Bu çok ciddi bir mesele. Ölüyorum. Ondan bahsediyorum şu anda. Ölüyorum.
Öldüm öldüm öldüm.
Nasıl öldün? Gelin aşağıda ölme.
Eymen canımı zaten ölüp yeni doğmuş gibiyim.
Nerede lan bu? Aldım.
Siz alanın dışında kalın.
Ay maçil. At eksil. <laughs>
Kanka altı kişi nasıl? Gelen var mı?
Kanka keskin nişancıma takacağım.
Gelen var mı? Hemen gel gel biz canavarla gidiyoruz.
Yok. Kanka sen mal mal gidiyorsun. <laughs> Mal gibi gidiyor ya.
Oo. Hemen yeni araba yeni araba yeni araba eski araba yani.
Drop. Kendime kanka alan dışındayız. Aa burada bir tane drop var. Sizin drop mu bu?
Yok. Onun dumanı daha yeni tuttu.
Gel güzel eşyalar bu.
Bence elleme.
He benim gittiğim dropmuş bu. Burası da benim eski arabam. Yine aynı araba ama neyse. <laughs> Abi nereye? Arkada ateş var. Arkada ateş altındayım. İkili ateş altındayım.
Evet.
Keskin nişancıyla dalıyor musun? Neyse.
Evet sen çok yanlış yerdesin. Biz tam tersi yerdeyiz. Geliyorum.
İkisini de aldım ve kazandık. Hı? Hı. Ben dikiyorum kanka şu anda kılığı.
Şu dört çok gıcıma gitti. Şimdi onu yapacağım.
Kanka on bir kilo almışım.
Şimdi bak bak ne yapıyorum biliyor musun?
Canım.
<laughs>
<laughs> Ay maçın. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bu video iki saat yüklenmeyecek.